Sol, sol, sola döneceğim. Yavaş aman.
Biz de gidip birkaç kürek toprak atıp bir Fatiha okuyalım çocuklar, sevaptır. Hadi bakalım. Dur.
Hoca efendi, amcamın vasiyeti tabutla gömülmekti. Uyarsak sevinirim. Hayda.
Buraya kadarmış Onur.
Hayırdır komiserim?
Hiç tahmin etmiyordun değil mi Onur? Yolun sonu. The end.
Vallahi ne demek istediğinizi hiç anlamadım şu anda.
Anlayacaksın Onur, anlayacaksın. Açın tabutu.
Yo, açtırmam. Amcam, aç, amcam açtırmam. Amcam benim o.
Aç tabutu. Aç.
Tövbe yarabbi tövbe bismillah tövbe. Bismillah tövbe.
Bu ne lan? Bu ne lan?
İnanmıyorum.
Ben de inanmıyorum vallahi. Bu ne be?
Aa, dağ gibi amcam gitti, gitti.
Nereye gitti?
Orasını Allah bilir Süleyman. Orasını Allah bilir artık cennete mi cehenneme mi?
Ben onu demiyorum ki oğlum.
Yavrucuğum biraz daha konuşursan bak bizim gideceğimiz yer belli, bir sus. Komiserim. Allah Muhammed aşkına. Amcamı gördünüz. Naaşa saygınız varsa bırakın da gömelim. Allah aşkına.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Onur.
Ha.
Gözüm üstünde.
Tabii, tabii.
Yürü.
Hadi.
Amcası vefat etti de.
Hocam pamuk mamuk eksik gedik yoksa bence hemen gömelim.
Polisler gidiyor abi.
Görüyorum. Yani ne çeviriyor bu üçkağıtçılar ya?
Nasıl ne çeviriyorlar?
Kuzu çeviriyorlar.
Bekle bizi.
Abi ne iş var bunların burada?
Bakacağız, göreceğiz Selim.
Hastane, mezarlık, içim karardı. Kur'an-ı Kerim abi ya.
Hamamda keyfin yerindeydi, öyle değil mi Selim? Ha?
Estağfurullah.
Selim, senin annen baban akraba mı oğlum?
Nasıl değil abi, karı kocadır.
Allah'ım sabır.
Ya arkadaş biz bu tabutları nasıl karıştırdık ya?
Oğlum sevinsene tabutlar karıştı diye daha ne istiyorsun be?
Ay hacamat karşımıza dikilince sevinçten hep beraber göbek atalım istersen ha?
Bir de hacamat var değil mi? Onu unuttuk biz.
Hadi abi hadi.
Telaşlarına bakılırsa parayı yine kaybettiler. Haydi bakalım takip edin, takip.
Ben kadınla konuştum, tabutu birazdan getirecek. Aman çaktırmayın.
Evet. Azrail'imiz de geldi.
Geç bilen kaldı.
Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekat.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Evet Onur Mümin, kaldık biz bize. Çeyrek altın. Söyle bakalım ne dolaplar dönüyor burada?
Estağfurullah abi. Öncelikle hoş geldin. Ne dolap dönecek vallahi.
Kes tıraşı ulan. Çeyrek altın. Param nerede?
Ee, e,
Selim, indir oğlum.
Emrin olur abi. Lan dur lan dur lan. Ha yenge geldi, yenge geldi. Gel yenge gel. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Gel yengecim.
Amin ya.
Yenge, tabut nerede ya?
Rahmetli hep yakılmayı isterdi. Onun dileğini yerine getirdik yavrum.
Ben o rahmetlinin.
Çeto.
Heh.
Ben fena oluyorum.
Neden?
Kim bilir neresi denk geldi rahmetlinin.
Fena olduysan götü denk gelmiştir.
Hı?
Buyur abi.
Param nerede mübarekler?
Abi bize de sürpriz oldu yani. Adam öldükten sonra yakılmayı vasiyet etmiş. Ne yapalım?
Ne diyor kitapta? Diyor ki, el emel kulta vel hala kul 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 kul. Çeyrek altın şu kitabı getir bakayım. Yaşlılık işte, her zaman hatırlayamıyorsunuz. Of, hikayeler olan oğlum. Bunu vereceksin. Evet, ne diyor, ne diyor? Heh. Diyor ki, yel ente kul meftayul hafta ya günahul meftayul safta. Yani diyor ki, bir kulu diyor işkenceyle cezalandırmak istiyorsan onu kendi günahıyla baş başa bırak diyor. Onun için ben size işkence yapmaktan vazgeçtim. Selim'e söyleyeceğim, kafalarınıza birer tane sıkacak. Sonra sizleri fırında yakıp küllerinizi de boğazın derin ve serin sularına bırakacağım. Böylelikle Boğaz Köprüsü'nden atlayan üç Türk olarak tarihe geçeceksiniz sayemde.
Süpermiş. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Gerizekalı Çeto, nerenle dinliyorsun adamı? Adam öldüreceğim, Boğaz Köprüsü'nden aşağı atacağım, yatacağım falan diyor.
Lan sütü Süleyman. Canlı canlı atsadı fırında daha mı iyiydi? Hadi atmadı fırında. Canlı canlı Boğaz Köprüsü'nden atsa daha mı iyiydi? Ben yüzme bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bak o açıdan hiç bakmadım, haklısın. Ya ne güzel de başlamıştık oysa. Türk filmi gibi başladık, Hint filmi gibi bitti. Ya o kadar para bizim neyimize zaten, hepsi hayaldi. Hepsi hayaldi.
Lan gerizekalılar, döviz bürosunu kim soydu?
Biz.
Biz.
Gündüz vakti metroyu herkesin gözü önünde tereyağından kıl çeker gibi kim soydu?
Biz.
Biz.
Demek ki biz istediğimiz zaman istediğimiz kadar parayı bulabilecek yetenekli adamlarız.
Haklı.
Abi bak böyle değerler kolay yetişmiyor. Sen şimdi gelmişsin karşımıza böyle değerleri öldürmekten bahsediyorsun. Olmadı be abi.
Bunlar iş yapar. Durmak yok, yola devam diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum abi.
İyi o zaman Selim'e söyleyeyim, senin kafana bir tane sıksın.
Abi ne yapıyorsun? Makine aksamına kadar iyi olursa olsun motor olmadan asla çalışmaz.
Tövbe estağfurullah ya. Ya Onur Mümin, sen ne mübarek bir yaratıksın ya. <laughs> Sonunda kendine motor da dedin ya, daha da pes sana bir şey demiyorum vallahi ve billahi. İki dakikada beni bağladın ya. Dondurma yiyelim mi?
Başka zaman abi.
Niye? Belki ben yiyeceğim. Başka zaman abi.
İyi o zaman. Haydi A E O size.
Beyler ben kaçtım. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyor bu be?
Leyla'ya.
Ha, Leyla'yı seviyor bu biliyor musun?
Senden de hiçbir şey kaçmıyor be. Tabii seviyor oğlum. <laughs>
Dangoz amacık. Ne geliyorsa hep onun yüzünden geliyor başımıza bizim.
Ya bak arkasından konuşma çocuğun ya. Özünde iyi bir çocuk biliyorsun. Ulan o yurt günlerimizi hatırlasana. Az mı dayak yedi bizim için? Hatırlıyor musun? Çocuğun biri geldi sana böyle götten bacak. Dolu dolu piç dedi. Sen böyle kaldın. Bir şey yapamadın tabii şoktan. Onur geldi çocuğu bam gibi ağzını burnunu dümdüz etti.
Hatırlıyorum, dövdü.
Sonra okuldan uzaklaştırdılar. Bizim için.
Kardeşim benim be.
Kardeşimiz olma bizim. Çeto bizim bizden başka kimimiz var Allah'ını seversen ya. Ne dersen de iyi çocuk yani aslında. Özünde iyi çocuk.
Öyle.
Yalnız bunları Onur'un yanında konuşmayalım.
Neden?
Götü kalkıyor.
Haklısın.
Kardeşimiz olma bizim. Çeto bizim bizden başka kimimiz var Allah'ını seversen ya.
Selamun aleyküm. Onur Mümin, hayırdır gecenin bu saatinde mesele nedir?
Vallahi pek hayır değil Hacamat abi. Sana iki çift lafım var. Bak abi. Bu Çeto ile Sülo var ya. Onlar benim arkadaşım değil. Onlar benim canım. Onlar benim nefesim. Onlar benim ciğerim. Ben bugün yere düşsem onlar beni kaldırır yerden. Ben bugün üşüsem ateş, bugün yansam su olurlar bana. Yani demem o ki, dokunma arkadaşlarıma. Dokunma benim Süloma. Dokunma benim Çetoma. Eğer onların başına bir şey gelirse ben, bugüne kadar tek bir karıncayı incitmemiş olan ben, Onur, Allah'ıma kitabıma yemin ediyorum, seni üzer, çeker giderim, arkama dönüp bakmam bile.
Ya hakikaten şimdi sen beni üzecek ve çekip gidecek misin Onur Mümin?
Abicim öyle bir şey olur mu ya? Hiç çeker gider miyim? Ben seni üzer miyim ya? Ben sensiz bir hiçim. Sen olmasan beni köpekler yemez.
Estağfurullah. Oldu olacak bir de şarkı patlat haydi bakalım.
<laughs> İstersen abartmayalım abi ha? Şarkı delikanlı adamı bozar. Son iki, üç, dört. Entarisi ala benziyor, entarisi ala benziyor. Sizin için geliyor hep beraber. Şeftalisi bala benziyor, şeftalisi bala benziyor. Abi daha iyi, daha performanslı söylerdim de kürekliden tırsıyorum biraz.
Ya Onur Mümin merak ediyorum senin vücutta kemik var mı?
Abi şöyle söyleyeyim, benim kafa geçti mi vücut Allah ne verdiyse arkadan gelir. <laughs>